Bir tane de Ozmo çikolata kalmış Duhan'a ya. Duhan, bir tane Ozmo çikolata kalmış, bak şansına. Sana getirdim. Evet, Ozmo çikolata al bakalım. Al.
Nasıl ya?
Gel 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 Duhan. Evet, Duhan'a bir tane kalmış.
Hayır. Hayır, ben de istiyorum ya.
Hayır.
Bana da ver.
Hayır, bir tane kalmış Hayri. Hayri bir tane kalmış.
Bana da ver.
Başka yoktu o Duhan'ın.
Hayır, bana da verin ya. Bana da verin. Bak hayır.
Ya sen çok kilo aldın bu zamanlarda. O yüzden yeme fazla böyle çikolata falan.
Bana da ver. Ben de yiyeceğim. Ben de yiyeceğim. Bana da ver. Bana da ver. Duhan.
Hayri, Duhan'ın o Duhan'ın.
Bana da ver. Yakalamam lazım. Yakaladım. Yakaladım. Aa, aa.
Duhan. Şimdi ben çok üzüldüm. Hayri ile çikolatanı paylaşır mısın?
Aa. Bana da ver.
He?
Bana da ver.
Paylaşıver hadi oğlum. Hadi bak üzülüyor. Gel. Gel Duhan.
Aa, böyle olmaz ki ya. Böyle olmaz ki ya. Yakalamam lazım benim bunu.
Tamam, benimle paylaşır mısın de. Benimle paylaşır mısın çikolatanı de. Duhan.
Duhan.
Sakladım ben bunu. Bunu ben sakladım.
Duhan.
Benimle paylaşır mısın?
Niye sakladın? Ya birazcık paylaşıver hadi. He? Böyle azıcık bir şey ucundan vermez misin?
Tamam tamam paylaşacağız.
Aferin benim oğluma, bak paylaşacakmış.
Aa. Gel o zaman. Yukarı çıkarayım seni oradan.
Hadi içeride güzelce yiyin, tamam mı? Burada yemeyin. Burası yatak odası.
Evet.
Hadi içeride yiyeceksiniz.
Hadi gidelim.
Hadi gidin bakalım, içeride yiyin.